Hepinize merhaba, ben Ataberk Çotuk. Sizler de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Bu haftaki konuğumuz yine sizin için özenle hazırladığımız bir hazır sistem olacak. Bu sistemi oluşturan temel bileşenlerde ise Gigabyte GeForce RTX 5060 WindForce Max OC ve AMD Ryzen 5 8400F modelleri bulunuyor. Az önce de bahsettiğim gibi biz bu sistemde ekran kartı olarak Gigabyte GeForce RTX 5060 WindForce Max OC 8 GB'lık modeli tercih ettik. Ekran kartımızda bulunan RTX ve DLSS teknolojilerinden de çok kısa bahsetmek istiyorum. RTX yani Ray Tracing ile sudaki yansımalar ya da oyunlardaki gölgeler çok daha gerçekçi hale geliyor. DLSS 4 teknolojisi sayesinde de ekran kartınız fazla yorulmadan 8 kata kadar fazla FPS artışı bizlere sağlanıyor. Biz Gigabyte'ın bu muhteşem tasarıma sahip ekran kartını besleyebilmesi için AMD Ryzen 5 8400F işlemcisini tercih ettik. Bu işlemcimizde 6 çekirdek ve 22 MB'lık bir ön bellek bulunuyor. Sistemin temelini oluşturmak için de yine Gigabyte markasından A620 MH model anakartı tercih ettik. Bu anakartımız üzerinde 2 adet RAM slotu, 1 adet Gen 4 M.2 SSD slotu, aynı zamanda 1 adet de PCI yani ekran kartı girişimiz mevcut. Anakartımıza dair bir diğer özellik ise 96 GB'a kadar 6400 MHz'lik RAM değerlerini karşılayabiliyor. Hazır anakartımız Gen 4 1 M.2 SSD desteğine sahipken biz de bunu avantajımıza çevirerek TwinMOS markasının 1 TB Core X Gen 4 M.2 SSD'sini bu sistemde kullandık. RAM tarafında ise Patriot markasının 16 GB 6000 MHz ve CL30 değerlerinde Viper Venom serisi Expo RAM'lerini bu sistemde tercih ettik. Sistemimizde kasa tarafında Rancor markasının Orion model Mesh adreslenebilir RGB'li fanlara sahip 750 Watt 80 Plus güç kaynağı dahili içinde olan kasasını tercih ettik. Kasamızda bulunan fanların tamamı az önce dediğim gibi adreslenebilir RGB. Burası önemli bir detay. Zaten Rancor kasaların tümü çokça sevilen, çokça tercih edilen modellerin arasında geliyor. Lafı fazla uzatmadan gelin bu muhteşem sistemin oyun performans testlerine hep birlikte bir bakış atalım.
Sistemimizin oyun performans testleri açıkçası bu şekildeydi. Bizleri çok memnun ettiğini söyleyebilirim. Tabii sizin de yorumlarınız bizler için fazlasıyla önemli. Sizler de bu sistem hakkındaki yorumlarınızı ve merak ettiklerinizi aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Sistemi daha yakından incelemek ve satın almak isterseniz aşağıya bırakacağımız linkten Sinerji Bilgisayar web sitesine göz atabilir ya da Sinerji Bilgisayar Altunizade mağazasını ziyaret edebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına abone olmayı ve bizleri diğer tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Ben Ataberk Çotuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.